Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Efendim yeni aylı bir haftaya giriyoruz. Yani bu hafta 4 Mart haftasını konuşacağız. Tabii Mart ayına girdik artık. Mart aylıklarınızı dinleyebilirsiniz. Mart aylıklarınızı dinlemeyi unutmuyorsunuz. Bir de yeni ay, Balık burcundaki bir yeni ay haftasıysa hemen kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz ve altına haftalık güncel yaşadıklarınızı bir anı defteri gibi yazmayı da unutmuyorsunuz. Okuyoruz. Burası bir laboratuvar çalışması. Astrolojiyi nasıl değerlendirdiğimiz tamamen bizimle alakalı, yorum odaklı bir şey. Neler yaşıyorsunuz? Tabii ki bunları da hep birlikte tespit edip inceleyelim diyoruz. Bu hafta önemli bir hafta olacak. Dediğimiz gibi yeni ay fazına gidiyoruz. Haftaya başlarken de etkiler önemli. Ay Oğlak Burcu'nda, yani özellikle Yay Burcu'nda başlayan ve Oğlak'ta daha güçlü bir şekilde devam eden Oğlak, Kova böyle sırasıyla karşılayıp ondan sonra da Balık burcunda hafta sonuna doğru yeni ayı yaşayacağımız bir döngü haftası diyebiliriz. Tabii bu haftanın önemli aksiyonları var. Bunları tek tek burçlarınıza göre bildireceğiz. O zaman hazırsanız haydi bakalım başlıyoruz. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar, kariyer haftası. Ay Oğlak Burcu'nda olacak hafta başında. Tabii Yay Burcu, Oğlak Burcu derken birazcık olsun haftayla alakalı konularınız çok önemli. Bir şeye başlıyorsunuz. Yeni bir iş, yeni bir proje, yeni bir hafta sizin için. Özellikle dijital platformlarda, dijital alanlarda mesleki işleriniz varsa önemli. Devletle alakalı işleriniz varsa önemli. Bir atama bekliyorsanız önemli, bir şeyin sonucunu bekliyorsanız önemli. Uzun zamandır cevap alamadığınız tüm sorulara cevap aldığınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Aynı zamanda kazançlarınızın da artacağı, ekonomik olarak böyle küçük küçük maddi anlamda sizi arkadan koruyan ve size destek sağlayan ekonomik durumlarla da karşı karşıya kalacaksınız. Oldukça destekleyici ama tabii bunun için çok efor harcayacaksınız. Çok çaba sarf edeceksiniz, çok gayret göstereceksiniz ama değecek, oldukça değecek bir süreç başlıyor diyebiliriz. Bu haftayı değerlendirirken çarşamba ve perşembe günü alacağınız kararlara biraz daha dikkat etmenizde fayda var. 5 Mart Salı günü sizin için oldukça verimli durumlarla karşı karşıya kalabileceğiniz bir zamanı anlatıyor. Kariyer açısından, geleceğe yönelik konular açısından oldukça destekleyici ve enerji verici. Yani bir şeyleri başarmanıza fırsat verecek durumları önünüze getirecek bu hafta. İlişkiler, ortaklıklar konusuna dikkat etmenizde fayda var. Ortak ilişkilerinizi düzeltmeniz, eski bir iş ve bitmiş bir işi tekrar konuşmanız gibi konularda gündeminize gelebilir diyoruz. Keyifli, güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, evet sevgili boğalar, haftaya Yay burcunda başlayan serüven 10 tabii ki Mart'ta Balık burcundaki yeni ayla son buluyor. Başlarken biraz böyle kararsız olabilirsiniz ama salı daha güzel. Salı böyle yeni işler, yeni projeler, kazançlar netleşiyor. Yarım kalan işler sonuçlanıyor. Biraz mobbing, manipülasyon, arkadaşlarınızla ilgili konularda zorluklar, arkadaş ilişkilerinizde problemler, yanılgılar yaşayabilirsiniz. Biraz dikkat diyoruz bunlara. Buradaki süreci iyi yönetin. Eğer bir kazanç, yeni bir kazanç elde etmek istiyorsanız, para kazanmak istediğiniz bir konu varsa ve bunun için arkadaşlarınızdan destek alacaksanız, arkadaşlarınızla bir yola çıkacaksanız da çok şanslı bir haftadasınız. Sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa bu hafta çözebilirsiniz. Sağlık ve sağlıkla ilgili kendinizi yenileyecek konular adına da çok önemli bir hafta olacak sizler için. Aşk hayatınız, ilişkilerle ilgili konular özellikle 6 Mart ve 7 Mart civarında yapacağınız konuşmalarda çok destekleyici ve dönüştürücü olacak. Bir şeyi almak, satmak istiyor olabilirsiniz. Evinizin içerisinde herhangi teknik bazı arızalara da bu hafta dikkat etmenizde fayda var. İşte doğalgaz borusundan, su borusundan, tadilat gerektirecek konulardan ya da aracınızdaki bir problemden bu hafta birden ani çıkan konulara karşı bir masraf ya da bunları hazırlamak, toparlamak, fark etmek gereken durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O zaman şimdiden önlem alın deriz. Keyifli güzel bir hafta dileriz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, kariyerle ilgili önemli bir hafta. Bir şey imzalıyorsunuz bu hafta. Bir sözleşme, bir anlaşma, bir kurumsal bir olayı çözüyorsunuz. Bir krizi yönetiyorsunuz. Önemli bir şeyin projesindesiniz. Bir şey başlatıyorsunuz. Venüs Mars'ın zaten Kova burcunda kariyerinize yakın yerlerde olması çok destekleyici. Önümüzde Balık burcunda bir yeni ay yaşanacak. Bu yeni ayın da desteğiyle birlikte iş ve mesleki alanda büyük bir başarıya gidiyorsunuz. Toplumlara belki hükmediyorsunuz. Toplumlara açılıyorsunuz. Önemli konuşmalar, görüşmeler belki yapacaksınız. Tabii arka planda da yorgun, neye yetişeceğinizi bilmeyen durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kazançlarınızı da arttırdığınız bir hafta içerisindesiniz. Çarşamba ve Perşembe günlerine özellikle dikkat etmenizde fayda var. 7-8 Mart zamanlarında Ay, Venüs ve Mars'ın ortalarına geçiş yapacak. Tam 8 Mart öğlen saatleri mesela kadın ilişkileri, kadın erkek ilişkilerinde çok arada kaldığınız, kendinizi doğru ifade edemediğiniz, suçlandığınız, iş hayatınızda özellikle dedikodusal olaylara da dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Şimdiden keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, çok güzel, farklı, dinamik bir hafta ama bazı gerçekleri de öğreneceğiniz bir hafta. İş hayatınızda özellikle hafta başlarken pazartesi ve salı günleri biraz iş ortamınızın yorgunluğu, işlerin düzensiz gidişi ya da size aksettirildiği gibi işlerin gitmiyor olduğunu fark etmeniz, belki de dönüp dolaşıp hep bana mı kalacak bu işler ya, bir herkes de işini düzgün yapsın kardeşim dediğiniz bir hafta içerisinde olabilirsiniz ilk iki gün ama sonra işler yoluna giriyor. Ben de yanlış anlamışım, çok da acaba yanlış mı ifade ettim diyebilirsiniz. Çarşamba, Perşembe günü de bu etkileri iyi yönetmenizde fayda var.
Parasal, finansal anlamda bir ödeme çıkartmanız, bir şeye yatırım yapmanız, ekonomik koşullarınızı dengede tutmanız gibi konular gündem olurken biraz kariyerinizle ilgili zorlandığınız, manipülasyona uğradığınız yerlerden de gitmek isteyebilir, ayrılmak isteyebilirsiniz. Bazı yerleri değiştireceksiniz ve bir dönüşüme gideceksiniz. Kazançlarınız burada daha fazla artacak. Daha fazla kendinizi iyi hissedeceksiniz. Duygularınız değişiyor. Yeni bir başlangıca gideceksiniz diyebiliriz. Tabii aynı zamanda 6 Mart'ı çok iyi kullanın. Öyle söyleyeyim. Saat özellikle 1 civarlarında yengeç ve yükselen yengeçler önemli görüşmeler yapabilir. Önemli belki sorunları ve problemleri netleştirmek için bir zaman arıyorsanız da bu hafta o tarihler bence fena olmaz. Orada yaşadıklarınızı not almayı unutmayın diyoruz. Keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, önemli bir hafta. Bir kere ortaklı ilişkileriniz, parasal konularınızla ilgili bu haftayı önemli bir noktada tamamlayacaksınız. Tabii ki iş ortamınızda değişimlere hazırlıklı olun. Departman değişiklikleri, iş teklifleri bunlar için önemli olacak sizler için. Sağlığınıza da biraz dikkat edin. Sağlıkla ilgili bağışıklığınız düşmüş olabilir. Biraz böyle enerjiniz düşük olabilir. İlişkiler, aşk hayatınız, burayla ilgili konuları yönetemediğiniz, evlilik, belki sözleşmeler. Hani bunların gündem olduğu bir zaman içerisindesiniz. Eğer illa önemli bir görüşme yapacaksanız, bir iş yapacaksanız, bir organizasyon yapacaksanız 9 Mart mesela güzel. 9 Mart saat 2 gibi bu zamanları değerlendirebilirsiniz. Ama hani orada bir şeyi bitirmek istiyorsanız değerlendirin. Eğer bitirmek gibi bir niyetiniz yoksa orada kriz yaratabilirsiniz. Bakın bitirmek başka bir şey. Artık bu bitsin ya, sonlansın dediğiniz bir şeyi 9 Mart zamanlarında bitirebilir. Yeni bir başlangıç içerisinde olabilirsiniz. Ama eğer iş yerinizde, iş hayatınızda, ilişkilerinizde önemli konuşmalar yapacaksanız da 7 Mart zamanları, 4 gibi, akşam 4'ten sonra o zamanları da kullanabilirsiniz. O da önemli olacak. Eğer iş ortamınızda terfi etmek, iş ortamınızda yöneticinizle konuşmak istiyorsanız da 6 Mart günleri, çarşamba günü oldukça uygun görünüyor. Orada da finansal anlamda belki maaşınızdan memnun değilsiniz, ek bir gelir kaynağıyla ilgili konuşacaksınız gibi durumlarda sizin için güzel görünüyor. Bu hafta bir kere ikili ilişkilerde çok öfkeli davranmayın. Şirket kuruyorsanız, iş açıyorsanız, bununla alakalı hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız da çok önemli bir hafta olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Güzel bir hafta dilerim. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar bu hafta inanılmaz sizin için önemli bir hafta ve yükselen Başaksanız Güneş, Satürn, Merkür, Neptün hepsi evlilik ve ilişkiler evinde. Mars ve Venüs sağlık evinde. Ay oradan bir geçiş yapacak. Ne zaman? 7 Mart, 8 Mart. Demek oluyor ki sağlıkla ilgili konular gündemde olabilir. Sağlıkla ilgili operasyonlar, ameliyatlar, şifa bulacağınız konular gündem olabilir. İş ortamınızda değişimler olabilir. Orada bir sonuç alacaksınız. Çok hayrınıza olacak, çok keyifli olacak, daha iyi hissedeceksiniz. Aşk ve ilişkilerde çözülemeyen problemler çözülecek. Burada bir çözüme gidiyorsunuz. Jüpiter, Uranüs 9. evinizde olacak. Yurt dışı planlarınız, ertelenen planlar varsa bu hafta bir değişime, bir dönüşüme çıkabilir Yeni bir başlangıca çıkabilir. Kendinizi burada yeni adımlar atabileceğiniz bir durum ve olay içerisinde görebilirsiniz. Aşk hayatınızda, evliliğinizde de bir karar alıyor olabilirsiniz. Yani bir evlilik hayatınız, bir ortaklık ilişkiniz vardır. Artık burayı bir bitirme, finalleme, bana istediğimi vermiyor, bana gerçek beni ortaya çıkartmıyor dediğiniz bir konuyla da alakalı bir hesaplaşmaya gidebilirsiniz. Mesela burada da bir karar mekanizması çalışacak gibi duruyor. Yurt dışı planlarınız çok şanslı olabilir. Eğer bu hafta böyle hedefleriniz varsa odaklanın. İş hayatınız, kariyerinizle ilgili yeni kararlar, yeni projeler çok size kazandıracak noktada olacak. Parasal ve finansal konularda evet Güney Ay düğümü para evinizden geçiyor ama oldukça sizi şekillendirecek, dönüştürecek de bir geçiş bu. Kazançlarınızı arttıracak da bir geçiş. O yüzden bu hafta bunları da çok iyi değerlendirin diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, Güneş, Satürn, Merkür, Neptün <laughs> hepsi balıkta, terazileri hepsi 6. evde. Çalışma koşulları, iş hayatınız, bu sağlık da olabilir. Bu sizin evcil hayvanlarınızı da temsil ediyor olabilir. Bu sizin kölelik yaptığınız alanları da anlatıyor olabilir. Burada bir çözülmeye gidiyorsunuz. Yeter artık ben köle değilim, yeter artık ben bunları üstlenmek istemiyorum dediğiniz, zayıflıklarınızı hissettiğiniz ve bu zayıflıklardan belki korktuğunuz, paniğinizin çok arttığı, panik atak hissettiğiniz, kaygı bozukluğu hissettiğiniz bir süreç içerisinde birden girebilirsiniz. Aman ha, bu hafta hemen bir plan yapın. Haftanın başında bu videoyu dinliyorsanız hemen kendinizi mutlu edecek spor. Spora odaklanın, ter atın, fiziksel aktivitelerinizi gerçekleştirin. Kaygıdan, endişeden hemen uzaklaşın. Başıma bu mu gelecek, o mu olacak? Buradan hemen zihni boşaltın. Yeni bir projeye adım atın. Taşınıyorsanız, yer değiştiriyorsanız 6 Mart, 7 Mart tarihleri oldukça güzel. Aşk ve ilişkilerden yana hayal kırıklığına uğradıysanız, çocuklarla ilgili sorumluluklarda zorlanıyorsanız bunlarla ilgili rutinlerinizi iyi dengeleyin, iyi tamamlayın. Burada şanslı etkiler içerisinde olacaksınız. Tabii bunları yaparken çok fazla depresif davranmamaya çalışın. Belki bir terapi almak, bu hafta bir terapistle görüşmek, bir psikolojik anlamda destek almak, genel bir kişisel gelişime destek olacak olaylarla ilgilenmek için de şanslı etkiler içerisindesiniz. Bunu da güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Araç almak, satmak, belki seyahatleriniz de bu hafta önemli konulardan bir tanesi olabilir. Kredi başvurularınız varsa, hukuksal sorunlarınız varsa bunlardan çözüm bulabilirsiniz ama İş ortamınızda bir değişime gidiyorsunuz artık. Yani sizi üzen, belki de bir mobbinge uğruyorsunuz. Eşten, partnerden sizi kaybettirmek için uğraşan birileri varsa etrafınızda onların ayaklarına dolaşacak, onu söyleyebiliriz. Ama sizin de stratejik ve artık daha böyle hakkaniyetli davranmanız gerekiyor.
Sanırım birazcık daha korkmamanız gerekiyor. Korkularınızla çok yüzleşiyorsunuz. Biraz korkmayın ve cesur olun. İşler daha iyi çözülecek. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrepler, önemli farklı bir hafta sizler için. Ay yay burcunda başlıyor. Para evinizden başlayacak. Sonra yakın arkadaş ilişkiler, kuzenlere geçiyor. Oradaki yakın çevrenizde de bulunacak. Sonra oradan çıkacak, 3. eve geçiş yapacak. Özür diliyorum, 4. eve geçiş yapacak. İşte o da 4. ev akslarında yaklaşık sizin tam 10 Mart'taki yeni ayınızı tetikleyecek. Bu da taşınma, yer değişimi gibi konuları bir daha gündeminize getirebilir. Ya bir ev mi alsam, işte bir yere mi taşınsam, bir huzursuzsunuz, bir rahat etmiyorsunuz gibi hissiyat içerisine girebilirsiniz ama acele etmeyin. 25 Mart'ta bir ay tutulması yaşanacak. O zaman ay tutulması sonrası daha net her şeyi göreceksiniz ki ay tutulmasını da ayrıca aylık videolarda, Mart videosunda anlattım, takip edebilirsiniz. Burada bir şeylerin böyle insafına kalmak, birilerinin insafına kalmak, sanki bir partner eksikliği, bir yalnızlık, bununla böyle bir savaşıyor duygusu yaşayabilirsiniz. Buralarda o tuzaklara düşmeyin. Daha net kalın, daha anlayışlı kalın mesela. Çok sabırsız davranmayın diyebiliriz bu hafta. Ekonomik koşullarınız, finansal koşullarınız biraz daha sabırlı olun. Bunlar güzel gelişecek. Yeni bir projeye giriyorsanız, yeni bir işe giriyorsanız, eğer yeni bir projeye, işe teklif aldıysanız uzun bir zamandır bu teklifin aslında sizin için çok önemli bir bacağını diyelim gerçekleştireceğiniz haftaya giriyorsunuz. Yani aldığınız bir teklif diyelim ki çok kazandıracak mı, kazandırmayacak mı ya da bana bir getirisi olacak mı, bir tecrübesi olacak mı diye düşündüğünüz bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bu süreci çok iyi net görebileceğiniz, sahne önüne çıktığınız, belki buradan kazanacağınız şeylerle hayatınızı değiştirdiğiniz bir hafta olabilir diyoruz. Bakalım izleyip göreceğiz. Keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar. Evet, sizler için keyifli, farklı bir hafta olacak. Güneş, Satürn, Merkür, Neptün bunların çok temaslı olduğu bir hafta. Biraz hayalleri gerçekleştirme, korku, endişe, bir şey yapacaksınız ama bu kadar balık enerjisinin gökyüzünde olması, sizin gibi ateş elementi birinin harekete geçmesi konusunda sizi sanki aşağıya çekiyor, kısıtlıyor, korku veriyor. Cesur olun, plana güvenin, ilahi sisteme güvenin. Bu güveni bir arkanıza alın, inanılmaz şeyler yapacaksınız. İş ortamınız, çalışma koşullarınızda büyük bir denge oluşurken paraya da ihtiyaç duyuyorsunuz tabii ki. Yani param olsun ki insan çalıştırayım ya da param olsun ki ben o departmanda çalışayım ya da o departmanda çalışırsam param olacak gibi duygularla bir denge oluşturmaya çalışıyor olabilirsiniz.
Önemli bir zaman olacak. Bu haftayı iyi değerlendirin. Çalışkanlığınızı ortaya koyduğunuzda her şeyi çözeceksiniz. Şifreniz, çalışkanlığınız ve beceri yeteneğiniz, iyimserliğiniz, ev taşıma, yer taşıma, akrabalardan ve kardeşlerden, yakın çevrenizden destek alma, seyahat etme, onlardan destek alarak ilerleme gibi bir hafta olabilir bu hafta. Orada da belirleyici, çok Neptünyen etkilerde olduğu için belirleyici konuşmalar yapın, destek isteyin. Size çok yardımları olacak, çok faydaları olacak. Bu dönem ve bu hafta yaptığınız her iş size önümüzdeki seneler için çok başarılı noktalara götüreceğini söyleyebiliriz. O yüzden bu haftayı kaçırmadan hayatınıza bazı gerçekleri almaya cesaret edin. Keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar. Evet, Ay Oğlak Burcu'nda haftaya başlıyoruz. Sonrasında aslında Ay Yay Burcu'nda başlıyor. Birazcık daha Ay boşlukta ve Ayın Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte aslında 7 Mart'ta daha rahat edeceksiniz tabii ki. 6-7 Mart biraz daha kendinizi ortaya koyduğunuz, daha net konuşmalar yaptığınız, duygularınızı daha ifade ettiğiniz. Şimdi 5 Mart'ta Ay Oğlak Burcu'na geçiyor Salı günü. 5 Mart'tan sonra biraz daha olayların netleşeceği 6 Mart ve 7 Mart zamanlarında da daha iyi kararlar verebileceğiniz, konuşmalar yapabileceğiniz. Çünkü Ay orada Uranüs'e üçgen yapacak, Jüpiter'e üçgen yapacak. Yani net ve reel konuşmalar, imzalar, toplantılar, başarılar söz konusu olacak sizin için. Bir konuda iş ortamınızda yeni bir şey kuruyor olabilirsiniz ya da destek vereceksiniz. Bir konuda güçlü bir destek ve kazanç elde edeceğiniz bir şeye başlıyorsunuz. İş değiştirebilirsiniz. Bir parasal gelirleriniz artabilir, ekonomik koşullarınız rahat edebilir, seyahatleriniz de artabilir, seyahatlerin de arttığı bir zamanlar olabilir. Yakın çevrenizden eğer destek alma konusunda zorlanıyorsanız bu hafta alabilirsiniz. Sosyal medya işi yapıyorsanız, eğer konsolosluklarla, işte yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa çok önemli olacak sizler için. Bu haftayı mutlaka değerlendirin. Şanslı bir haftadasınız. Özellikle de 10 Mart'ta bir balık burcunda yeni ay yaşayacaksınız. Bu yeni ay sizi değiştirip dönüştürecek bir noktaya götürüyor. Yani o kadar bilinecek, sosyal çevrede, sosyal ilişkilerinizde yaptığınız işleri o kadar duyuracak, tanıtacak ve müşteri belki alacağınız, belki konuşacağınız, iyi iletişim kuracağınız ya da konuşmak zorunda kalacağınız iş alanlarına geçeceğiniz bir hafta olduğuna işaret ediyor. İzleyip göreceğiz. 6 Mart'ta neler olacak? Yazın bana. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, tabii 4 Mart haftası Ay Yay burcunda başlıyor. 5 Mart'ta Ay Oğlak burcuna geçiyor. Sonra da tabii ki 7 Mart zamanlarında Ay Kova burcuna geçecek sabah saatlerinde ve Plüton'la ilk temasını yapacak. Demek oluyor ki burası sizi çok ilgilendiriyor. Venüs, Mars da orada. Orada bir konu başlayacak sanki, bir konu var.
Bir olay var, bir hikaye var. O yüzden mümkün oldukça olayları çok iyi anlamaya çalışın o tarihlerde. Tavsiye ediyorum. 8 Mart Ay Mars'la kavuşum yapacak. Yani Cuma günü belki hayatınızla ilgili önemli bir konuda karar vereceksiniz. Bir adım atacaksınız. Öfkeli davranışlara, size karşı öfkeli davranılmasına, hani böyle rekabet içerisine girmeyin o zamanlarda. Rakiplerinize dikkat edin. İlişkilerde çok fazla öfkeli, saldırgan olma ihtiyacı, terk etme, terk edilme duyguları birden böyle bir tetiklenebilir. Daha rahat, daha sakin, geleceğe odaklı ama geçmişten intikam alma duygusundan uzak noktalarda olmayı başarırsanız şanslı. Parasal ve finansal kazançlarınız da artacak. Değer arıyorsunuz. Bu benim değerim mi? Bu benim ederim mi? Sizin değerinizi siz belirliyorsunuz. Kendi değer ölçünüzü iyi sınırlandırın. Yalnızlık korkusu, yalnız mı kalacağım, böyle mi kalacağım duygularından uzak kalın. Parasal ve finansal konularda çok şanslı olacaksınız. Evet biliyorum üstünüzde bir ağırlık var gibi, çok zor yönetiyorsunuz. Duygusal anlamda performansınız çok düşük, motivasyon aşağıda ama bir yanınızda da heyecan var. O heyecanı ayaklandırın yani. O pik yapsın o heyecan. Dönüşüyorsunuz, değişiyorsunuz. Bunun tadını çıkartın aslında. Yeni bir başlangıç içerisindesiniz. Taşınma, yer değişimi çok istediğiniz bir şey ama çok acele etmeyin. Ekonomik açıdan daha iyi adımlar atacaksınız. Güney ay düğümü terazide aynı zamanda biliyorsunuz 25 Mart'ta ay tutulmasını ayrı anlatacağız ama bu ay tutulmasına bir hazırlık serüveni. Bu hafta parasal, finansal kazançlar, ödemeler açısından da çok önemli, alacaklarınızı da alabilirsiniz diyoruz. Sadece mailleşmelere, yazışmalara ve konuşma stilinize daha dikkat edin. Güzel bir hafta olsun. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar sizler için önemli, güçlü bir hafta. Kendinizi yeniliyorsunuz bir kere bu hafta. Güneş balık, Satürn balık, Merkür balık, Neptün balık. Bu keyifli ve ne keyifli, 10 Mart'ta balık yeni ayı var. Yani hafta sonunda artık sizde ipler kopuyor. Yani kendinizi yeniden başlatıyorsunuz. Yeniden iddialı bir sürece giriyorsunuz. Tabii bunu yaparken ilişkileriniz dikkatimizi çekiyor. İlişkilerde belki biraz kopuk olan ilişkilerin tamamen artık bitmesi. Hak ettiğinizi alma duygusu olabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıkla ilgili konularda şaşırtıcı gelişmeler. Belki bu hafta bağışıklığınız çok daha fazla düşebilir. Burada bazı şeyleri daha önemseyerek hareket etmeniz. Kazançlarınızı arttırıyorsunuz. 6, 7 ve 8 Mart tarihlerinde yapacağınız görüşmeler çok önemli olacak. Yeni iş başlangıçları, yeni projeler önemli olacak. Ve Güney Ay düğümü terazide, Venüs Mars burayı destekliyor olacak. Özellikle ekonomik anlamda Belki vergisel bir şey. Kalmış bir para, geçmişte kalan, ödediğiniz ama almak durumunda olduğunuz bir parayı alabilir. Ya da bir ceza vardır, o cezayı fark etmişsinizdir. Allah'tan daha büyük bir problem çıkartmamıştır da siz bunu kapatmışsınızdır gibi. Hani böyle e-devlete girme haftası diyelim hadi size. Oraya girip buraları kurcalama ya da böyle borçlarım var mı, alacaklarım var mı, bir derleyeyim, toplayayım, vergi sistemim, muhasebecim dediğiniz bir sistem varsa bu haftanın konuları. Bunları yönetin. Arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili konularda çok ısrarcı ve fevri olmayın. Bağışıklık sisteminize dikkat edin. 7 Mart'ta kendinizi çok yormayın. Koruyun, bağışıklığınızı güçlendirin. 7 Mart önemli. 8 Mart akşamüstü yapacağınız konuşmalar, toplantılar ve alacağınız haberler heyecan verici olacak gibi duruyor. Bunu da not alın. Finansal anlamda kredi almak, borç almak gibi konularda 4 ve 5 Mart'a biraz daha dikkat etmenizde fayda var. İşler yolunda gidecek ama siz hangi yolda gitmek istiyorsunuz? Asıl soru bence bu. Doğru yola girerseniz bence işlerin yolunda gitmeme gibi bir durumu yok. Başarı dönemi sizler için Mart ayı. Mart aylıklarda da bahsettik. Buradan sonra Mart aylıkları bir daha tekrar izleyebilirsiniz diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz.